Ve unutma, Rabbin vazgeçenlerin değil, sabredenlerin yanındadır. Çok şükür Rabbime. Sen sabret, üzülme can. Senin hakkını yiyenlerin, hakkın tokadını yiyecekleri günler de gelecek. Sen sabret. Allah sükût ettiğimiz yerden çiçeklendirsin bizi. Amin, amin, amin. Üzülme, hepsi geçecek, her şey düzelecek. Bak gör, sen bile şaşıracaksın. Hiç moralini bozma, boş yere karamsar olma. Allah her zaman seninle, unutma. Sabrediyorum. Biliyorum ki çaresizi çare yapan, zoru kolaya çeviren Rabbim var. Allah'a emanet edilenlerden olmaya bakın. Allah'a havale edilenlerin vay haline. İnsanlardan bir şey isteme ki insanlar seni sevsin. Allah'tan iste ki Allah seni sevsin. Bir yağmur yağsın istiyorum tüm yüreklere. Bütün kötülükleri temizlesin. Tertemiz olsun köşe bucak. Kalmasın bir damla kin, haset. Bazılarınızı bazılarınızla imtihan edeceğiz. Sabır ağır bir imtihandır. Ama unutma ki hüküm de kesindir. Allah, Allah sabredenlerle beraberdir. Belki çok yoruldun, belki çok bunaldın ama bak Rabbin ne buyuruyor. Rabbin için sabret. Düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Hazreti Ali radıyallahu anh. Ne karınca zayıf olduğu için aç kalır, ne de aslan pençesinin zoruyla karnını doyurur. Rızık yalnızca Allah'a aittir. Kimi insana az verir, kimine de çok. Ama ikisini de imtihan eder. Az verdiğinden sabır, çok verdiğinden ise şükür ister. Çok şükür Rabbime. Niyet et, dua et, sebat et, sabır et. Umudunu yitirme sakın. Sonra mı, sonrası kün ve yekün.
Eğer yanlış kapıya girmiş bir anahtarsanız, zorlamayın, kırılırsınız. Şunu gördüm ki Allah kimsenin ağlayarak kaybettiğini kimseye gülerek kazandırmıyor. Hayat öyle bir yoldur ki bazen bu yolda yürürken ayaklarından çok yüreğin yorulur. Zamanla ipin ucunu bırakıyor insan. Kime sabır göstereceğini, kimden vazgeçeceğini, kime sen benimsin ve kime sen bilirsin diyeceğini de. Bazen şaşırıyor insan, kötülüğün bir salgın gibi yayıldığı şu dünyada bazen umutla ve çokça da dualarıyla yaşıyor insan. Düşünsene, birisi haberin yokken senin için ALLAH'a dua ediyor. Rabbim böyle insanlara rast getirsin.